Merhaba. En son if'te kalmıştık. If'ten else yapıyorduk. Koşul ifadeleri bitirdik. Bugün aynı kategoride, yani kontrol kategorisinde for each bloklarına göz gezdireceğiz. Şimdi bunları artık yavaştan silebiliriz. Değişkenimiz kalsın. Değişkenimiz bize her zaman yardımcı oluyor. Şunu şöyle silebiliriz. Şimdi for each blokları ikiye ayrılıyor arkadaşlar. Hatta burada bir tane daha for each var da ben for each hiç kullanmadığım için <laughs> normalde bu for each'te bu seride bahsetmeyeceğim sözlüklerde işe yarıyor. Yani kodlarda ben sözlük kullanmadığım için yani Python'da vesaire sözlük kullanıyorum ama kodlarda kullanmıyorum, ihtiyaç duymuyorum. O yüzden size de göstermeye gerek duymuyorum. Eğer ileride ihtiyacınız olursa sözlüklere onu da göstereceğiz. Şimdi bunu da gösterdiğim zaman arkadaşlar artık bu backend tarafının asıl bileşenleriyle işimiz bitiyor. Artık frontend, yani şu kısımda olan yerlere geçeceğiz. Şimdi ne yapıyoruz? Öncelikle bu for each'in liste olanını anlatayım. Daha sonra sayı olanına geçeceğiz. Zaten bu ikiye ayrılıyor demiştik. Üst tarafta gördüğünüz for each sayı bu şekilde bir for each. Onun altındaki de liste bir şekilde. Peki for each ne demek? For each döndüren bir blok tipi arkadaşlar. Yani verdiğiniz listeyi döndürüyor. Verdiğiniz bileşenleri döndürüyor vesaire. Bunu birazdan anlayacaksınız. O yüzden şunu bir kenara alalım. Şimdi bizim işimiz listeyle. Örnek bir liste. Şimdi değişkenimizin değerini sildik. Bir tane liste veriyoruz. Burada ne yazıyor? Her öge için bu listeden döndür. Yani yap. Yani neymiş hemen bir görelim. Şimdi bizim üçlü bir listemiz var diyelim. A, şöyle şunları yapıştıralım şuraya. B, C. A, B, C'den oluşan 3 tane listemiz var. Değişkenimiz, yani listemizi, bu liste şu an değişken listeyi tutuyor ya. Listemizi buraya koyduk. Ekran hazır hale geldiğinde dedik. Fonksiyonu çalıştırıyoruz. Bunun içine etiket 1'in içine yazdır dedik. Böyle bir şey yaptığımız zaman sonuç ne dönecek? Test edelim.
Evet, şu an telefonumu bağladım. Bu çalıştığı zaman gördüğünüz gibi C diye bir değer döndürdü. Normalde C nerede arkadaşlar? Listemizin sonunda. Neden? Döndürmek ne demek? Her bir öge için tek tek yap demek. Şu an bütün ögeler için tek tek yaptı ve sonunda C'ye ulaştı. Ama diyelim ki bu bir liste. Bu listenin ögeleri var. Biz bu listenin ögesine bir liste olarak göremeyiz. Çünkü buraya hep tek bir öge geliyor. O zaman ne yapıyoruz? Şöyle bir şey yapabiliriz. Bunu nasıl gösterebilirim sizlere? Evet, şöyle yapabiliriz arkadaşlar. Burada A, B, C isimli bir listemiz var. Ya biz bir tane daha liste yapabiliriz. Şu şekilde yapalım. Bakın. Bu değişken 2 diye bir listemiz var. Değişken 2'ye boş liste yapalım arkadaşlar. Daha sonra şöyle bir işlem yapabiliriz. Liste ögesi ekle deriz. Ve hatta şunu şöyle yapalım. Şunu da şuraya koyalım arkadaşlar. En sonunda bunu değişken 2'ye kaydedelim. Bak şöyle. Liste olarak neyi veriyoruz? Değişken 2'yi veriyoruz. Doğru mudur? Item olarak da döndürdüğü her bir değeri eklemesini istiyoruz. Ne yapacak şimdi? Dedi ki burada her bir öge için bu listeden yap. Ne yapacak? Önce buraya bir A gelecek. Ögeye önce A gelecek. A'yı kaydedecek. Sonra B gelecek. B'yi kaydedecek. Sonuçta listeden geliyor bunlar. Listenin en üst sırasından en alt sırasına kadar tek tek kaydedecek ve bize listeyi verecek. En sonunda da listeyi etiket 1'in yazısı olarak değiştireceğiz. Deneyelim bakalım ne olduğunu görelim. Şuradan refresh companion screen yapıyorum. ABC isimli bir değişkenimiz oldu, bir listemiz oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi for each dediğimiz listeyi döndüren bir eleman bu işlemi yapıyor. Her seferinde listedeki ögeleri bu şekilde işletiyor. Bunu nerede kullanabiliriz? Liste olarak değil de bunu tek tek yazdırmak istediğimiz zamanlarda veya elimizde sadece upuzun bir liste var ve bu listenin her bir ögesine bir işlem yaptırmak istediğimiz zaman kullanabiliyoruz. Güzel bir ve önemli bir bloktur diyelim arkadaşlar. Şimdi geldik buradaki for each'in sayılı haline. Peki bu sayılı hali ne yapıyor? Aslında temelde aynı işlemi yapıyorlar. Ama bu sayıyı kendiniz belirlediğiniz bir işlem. Ne yapıyoruz?
Şimdi buraya sayı dersem, hatta buraya sayı diye demeyelim. Ne yapalım? Şimdi diyor ki burada her sayı için buradan yap. Yani 1, 1, pardon, 1'den şuraya kadar 5'e kadar şu kadar ilerleyerek 1, yani 1, 2, 3, 4, 5 kere buradaki işlemi yaptıracak. Hangi işlem arkadaşlar? Şöyle yapıyoruz buraya da. Aynı mantıkla ilerleyelim. Şunu şöyle çıkarttım. Değişken 2. Şunu ayarla diyemeyiz. Değişken aynen yaparız. Şunu ayarla yok. Yine olmadı. Şöyle yapacağız o zaman. Liste ögesi seç. Liste. Pardon, liste ögesi ekle liste. Liste olarak tekrardan değişken 2'yi veriyorum. Bu sefer de item'ı sayı olarak verelim. Yani her bir sayıyı her seferinde yüklesin. Ne yapacak şu an? 1, 2, 3, 4, 5 diye sayarken sayı buraya geliyor ya. 1, 2, 3, 4, 5 diye sırayla geliyor. Her seferinde 1, 2, 3, 4, 5 diye buraya ekleyecek. Ne demek istediğimi şimdi göreceksiniz. En altına da bunu koydum. Test diyorum. Refresh Companion Screen diyorum. Ve olmuyor. Olmuyor tabii ki. Uyarı verecektir büyük ihtimalle. O yüzden şu an bakmama bile gerek yok ama bakalım mı? Gerek olmadı. Bak uyarıyı verdi burada zaten bize. Çünkü burada sayı diye bir değişkenin olmadığını söylüyor bize. Ne yapıyoruz? Buraya değişken 2'yi alıyoruz. Az önceki for each'de yaptığımız mantık. Refresh Companion Screen diyorum. Gördünüz mü? 1'den 5'e kadar ilerle dedik diye 1, 2, 3, 4, 5 diye sırayla yazdırdı. Burada ne için kullanıyoruz arkadaşlar? Mesela diyelim ki elimizde bir ileride göreceğimiz şemalar vesaire var. 5 kere bu şemadan yaratmasını istiyoruz. Buraya bu şemayı ekliyoruz. 5 defa yaratıyor. 5 defa yaratınca ne oluyor? İşte bir şeyleri test etmek için vesaire kullanıyoruz. Ve ileriki zamanlarda daha farklı işlemlerde bunları kullandığımız zaman göreceksiniz. Şu an üstün körü anlatabileceğim kadarıyla bu kadar. Çünkü proje içerisinde çok rahat bir şekilde anlatabilirim ama proje dışında bunu anlatmak çok zor. For each'lerin nasıl çalıştığını anlatmak çok zor. Aklıma da fikir gelmediği için bu şekilde bahsetmek istedim. İlerleyen videolarda daha net anlayacağınız bir bloktur. Öyle çok her zaman da kullandığımız bir şey değil ama yer yer lazım oluyor. O yüzden çok da önemli gibi görmenize gerek yok. Kendinize iyi bakın. Diğer videoda görüşmek üzere. Artık bu sondu bu arada. Bundan sonra artık bileşenlere geçiyoruz diyelim. Hoşçakalın.